Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün on iki Aralık iki bin yirmi dört Perşembe. Evet, ben İkizler Burcu'nun niyetine içtim. Kahvemi, fincanımı kapattım. Bakın arkadaşlar, tarihi burada görüyorsunuz karşınızda. O tarih çok önemli. Benim açımdan çok önemli. Sizin açınızdan da önemli olacağını düşünüyorum. Bu arada iki tane kehanet destesinden çektim size arkadaşlar kart. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Sağ olun. Yorumlarda soruyorsunuz arkadaşlar nasıl olduğumu. Topluca cevap vermiş olayım. Evet, enerjimizi gönderdik fincanın içine İkizler Burcu arkadaşlarım. Şöyle bir fincanınızı bir açayım. Şöyle içini bir göstereyim size. Anlayanlar olur, görmek isteyenler olur. Evet İkizler Burcu arkadaşım. Evet, şurada bir kapı tokmağı görüyorum ilk başta. Bu ya bir yere başvuracaksın ya da fikir alacaksın. Ona yorarız. Evet. Evet. Gözünüzde çok büyüttüğünüz bir olayı böyle çok kolay çözeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Evet. Şurada minicik bir kalp görüyorum. Mutlu olacağınıza işaret eder. İyi bir ilişki, güzel bir geleceğe, hayırlı bir evliliğe de yorabiliriz bunu. Çünkü etrafı aydınlıkta temiz çıkmış İkizler Burcu arkadaşım. Evet. Evet, haneye girecek bir paradan da bahsedebilirim. Mutluluktan da bahsedebilirim. Ailenin mutluluğu da diyebilirim. Çünkü şurada bir ördek gördüm. O da kuş gibidir arkadaşlar. Yani e, haber. O da haberi işaret eder. Evet, yollarınız da var. Evet, uzun boylu bir erkek silüeti görüyorum burada. Bu yola düşmüş. Hanesi açık, gideceği yer açık, yönü açık. Onu söyleyeyim. Evet, şurada bir e, evet bir M harfi görüyorum arkadaşlar. Bunu ben herhangi birinin ismine yormayacağım. Çünkü etrafına bakınca aydınlıkta, açık, mutluluğa ve sevince yoracağım. Kısa bir müddet içerisinde böyle hayatında yenilikler olacak. Yaşadığın olumsuzluklar bir kişinin de yardımıyla geride kalacak. Onu da söyleyeyim. Mutlu bir geleceğe yelken açacağınızın da göstergesidir. Eğer ilişkin varsa evlilik yolu olacağını da işaret eder diyeyim. Evet. Bir de udumuz var burada arkadaşlar. Şimdi sazdan farkı ne derseniz udun şeyi daha geniştir, daha yuvarlaktır. O da sanatsal bir faaliyete yorabiliriz ya da böyle sevineceğin, eteklerinin zil çalacağı bir olay da olabilir. Tabii ki bunun sesini herkes de duyacak. Onu da söyleyeyim. Çünkü sesli çalgı olunca arkadaşım, evet.
Evet, çok iyimser davrandığın, böyle fedakarlık yaptığın kişilere karşı böyle bakış açını değiştireceksin. Orada bir uyanış olacak diyebilirim. Evet, böyle epeydir uğraştığın, emek harcadığın fakat bir türlü düzlüğe çıkamadığın konularda yeter artık deyip vazgeçişler yaşayacağını da söyleyebilirim. Bir uyanış var arkadaşım, İkizler Burcu arkadaşım. Evet, biriyle bir küslüğün mü var? Eğer varsa bu durum seni biraz düşündürecek. Bırak bitmesi gereken bitsin. Bu durumun sadece çünkü seninle ilgisi yok. Karşı tarafın hataları sebep olmuş bu duruma. Olmayanı oldurmak için artık uğraşmak istemeyeceksin. Karşımdaki üzülmesin düşüncesini artık geride bırakacaksın. Esasında önceliği kendine vereceğin bir sürece gireceksin. İyi de yapacaksın, onu da söyleyeyim İkizler Burcu arkadaşım. Evet, böyle kendini epeydir geri planda kalmış gibi bir düşüncedesin. Şöyle söyleyeyim, artık sahne senin olacak tabiri caizse. Sen ne istiyorsan o olacak. Evet. Maddi konularında da bir çeki düzen vereceksin. Vermek durumunda olman gerekecek. Ver bu çeki düzeni. Yani gereksiz yere kafanda yorulmasın. Evet. Evet, önemli bir konuyla ilgili bir seçim yapman gerekebilir. Evet, aile içinde önceden gelen bir konuyla ilgili yaşanan anlaşmazlıkta galip geleceksin. Sözün dinlenecek. Yakın çevren böyle alacağın kararlarda kararsızlık yaşamana neden olabilir. Kafanın karıştırılmasına müsaade etme diyeyim ben sana. Evet. Evet. Bir e, elinize bir şey geçecek ya da bir şey mi almayı düşünüyorsunuz? Büyükçe bir şey. Onun için bir fırsat geçecek elinize. Dipte çıktı çünkü, şimdi onu söyleyeyim görmüşken hem. Evet. Evet. Önümüzdeki süreçte kalbinde büyük bir heyecan yaratacak. Yeni bir aşk kapını çalma ihtimali çok yüksek söyleyeyim. Bu kişi böyle enerjisi ve karizması, karizmasıyla sizi hemen etkisi altına alacak, onu söyleyeyim. Evet, ilk karşılaşmanızda hissettiğiniz çekim birbirinize olan tutkunuzu hızla arttıracak. Tabii ki bekarsanız eğer, hani bir aşk arıyorsanız, ortak ilgi alanlarınız ve paylaştığınız anlar ilişkinizi güçlendirecek ve derinleştirecek diyeyim İkizler Burcu arkadaşım. Evet, biliyorsunuz sıra tabağa geldi. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Şöyle bir çevirelim bakalım.
Bu dileğiniz için çok yoğun bir istek duyuyorsunuz. Böyle hani e, olsun istediğiniz, üstünde böyle kurgular kurduğunuz bir istek. Çok güzel çıktı. Yani bakın üstünde de zamanı gösteren bir şey de çıktı. Zamanında olacak bir şey. Olması gereken zamanda olacak daha doğrusu. Sürecini tamamlayınca evet. İki kişi bakın burada üstlerinde bir hare var gördüğünüz gibi. Tabağın tam üstünde. Yani mutluluk bu iki kişi için çok yakın diyebilirim. Çünkü hem aydınlıktalar hem böyle üzerlerinde böyle minik minik lambalar var gibi ışıl ışıl ışıldayacaklar. Öte yandan da bir çam ağacı çıkmış yanlarında. Bunlar e, eğer evli bir çift değilse kendi hanelerini kuracaklar. Çok da güzel olacak. Çok da bereketli bir e, yuvaları olacak. Onu da söyleyeyim. Evet, aşk için eğer bekarsanız bazı gizlenen durumlar ortaya çıkabilir. Eğer şüphe duyduğun bazı durumlar varsa onların gerçek yüzü önüne gelecek. Onu da söyleyeyim. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim yani. Evet, böyle çevrende enerjini düşüren, sana iyi gelmeyen kişileri hayatından çıkarmak isteyebilirsin. Seni güçlendiren ve pozitif yaklaşan kişilerle daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsin. Çok da iyi yaparsın. Kendine yapacağın en güzel iyilik bu olur bence de. Evet, çocuklarınız varsa eğer de hani bunları böyle e, not not söylemek durumundayım arkadaşlar. Uyan enerjiler var biliyorsunuz. Evet, temiz bir şey aktı. Çocuklar derken çocuklarla ilgili e, bir şeyler var. Temiz bir şeyler, güzel bir şeyler var. İşte çocuklarla ilgili böyle sağlığı veya eğitim olsun, bu konular bu aralar gündeminizde olabilir. Evet, burada duygularını belli etmeyen bir kişi var. Bencilliği yüzünden size ve kendine çok acı çektirmiş. Bu kişi esasında e, bir takım olayların, durumların farkında. Farkında olmasına rağmen hep sizi ertelemiş. Eğer bu durumu düzeltmek için adım atmazsa ilahi adalet tecelli edecek gibi görünüyor. Onu da söyleyeyim. Evet, bu kişi düzelecek. Sizin istediğiniz kıvama gelecek ama biraz uzun sürecek. Dönüşümü geç olacak diyebilirim. Evet, bu arada şeyimize bakalım, dakikamıza bakalım. Ee, böldüm ama. Evet, bu kişi düzelecek dedik. Evet.
Aslında bu insan sağlıklı olmayan bir egonun içinde. Umarım sizi ondan vazgeçmeyecek kadar uzun sürdürmez bu hareketlerini. Evet, bu kişinin biraz maddi anlamda biraz sıkıntıları var. Aslında sizi seviyor, değer veriyor ama gösteremiyor. İşte o da yani mutsuz ve yalnız hissediyor kendini. Evet. Önümüzdeki süreçte şöyle söyleyeyim sana. İletişim konularına karşı biraz uyanık ol. Yanlış anlaşılmalar olmasın, yaşanmasın. Sürpriz bir mesaj alabilirsin, evet. Ya da beklemediğin bir itiraf da duyabilirsin. Ben sana sakın acele karar verme. Duygularını ve düşüncelerini dikkatlice tart diyeyim. Öyle hareket et ki kalbini dinle. Aynı zamanda da mantığın da yanında olsun. Her şeyin de yerine oturduğunu göreceksin. Evet, e, bir de yolunuz var arkadaşlar. Güzel bir yolunuz var. Bir de kısmetiniz var. Bu yolla birlikte bu kısmetiniz de evet temiz temiz akıyor. Bir sevineceğiniz bir durumlar var sizin. Evet, böyle sıkıldığınız, bunaldığınız, içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz bir durumla alakalı bir rahatlık yaşayacaksınız. Çünkü orada bir aydınlanma, bir ara açılma gördüm arkadaşlar. Onun da haberini bakın şurada iki şekilde alacaksınız. İki değişik şekilde haberini alacaksınız. Belki bir önden müjdesi gelecek, rahatlayacaksınız. Onun üzerine de zaten bir sevinç şeyi de gördüm burada arkadaşlar. Evet, şurada aslan gibi güçlü bir konumda çıkmışsınız. Elinize istediğiniz neyse, bakın şurada aslan önünde de böyle hani bayrak direği gibi gücünüzü bir yere şey yapıyorsunuz, yani yerleştiriyorsunuz. Onu da söyleyeyim görmüşken unutmadan. Evet, sizi düşünen bir insan var burada. Bu bir erkek silüeti çıktı arkadaşlar. Aklı, fikri, gözü, düşüncesi sizin üzerinizde. Burada gördüğüm kadarıyla çok temiz niyetli duruyor. Evet, siz de haklı, yani yapacak bir şey yok. Yakın bir süreçte yanınıza gelebilir. Uzak bir yerde olabilir bu insan. Çünkü orada yanında gördüğüm şekil uzak bir yerde olma ihtimalini de gösteriyor bana. Ama önü açık, yolu açık ve size de bir şekilde ulaşacak. Evet, şimdi fincanınızı, tabağınızı bitirdik İkizler Burcu arkadaşımız. Şimdi bakalım bakalım neler çıktı mesajlarınızda. Evet, bir nostalji çıktı, bir de yaz kartı çıktı. Evet.
Nostalji kartınız neyi anlatıyor? İyileşmek ve geçmişi bırakmak için zaman ayırın. Böylece hayatınızdaki bu yeni aşamayı kucaklayabilir ve ileriye doğru atılım yapabilirsiniz diyor. Evet, yaz kartı çıktı. Oh, çok güzel. Bakın, görünce insanın içi açılıyor. Gördünüz mü ne kadar güzel. Aradığınız şey sizi yaz mevsiminde bulacak diyor. Keyif, mutluluk, macera ve gizli saklının olmadığı bir yaz mevsimi bekleyin diyor İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız benim kanalımın öne taşınmasına neden oluyor. Bu arada alma verme dengesini sağlamış oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.